Merhaba arkadaşlar, ben Leafgaming Turquality Sarp. Bugün sizlerle bir çekiliş duyurusunda tekrardan beraberim. Bugünkü çekilişimizin e, içeriğinden bahsedecek olursak iki adet Minecraft Premium hesap, bir adet Minecraft Optifine Cape, bir adet de Garry's Mod Steam oyunu hediye ediyoruz arkadaşlar. Çekilişi kimler yapıyor derseniz ben, yani Leafgaming Turquality, Leafgaming otuz beş yani Doğukan Gülal, Flame Minecraft yani kardeşim, üçümüz ortaklaşa bir çekiliş yapalım dedik. Ee, çekilişe nasıl katılım da, katılıyorum derseniz alttaki linkten, Google e, linkinden tıklayarak bir Gleam.io sitesinde size denilen şeyleri uygulayarak çekilişe katılabilirsiniz. Oradaki e, ne diyelim onlara, şartları yerine getirirseniz çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Ki ne kadar çok şartları yerine getirirseniz o kadar çok puan kazanmış oluyorsunuz. Ayrıca oradaki viral share, yani oradaki paylaşım şeyini arkadaşlarınızla paylaşarak daha ekstra puan kazanıp kazanma şansınızı da arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Çekiliş sadece bir kişi kazanmayacak. Çekilişin toplam iki, üç, dört tane kazanan olacak. Çünkü dört ayrı hediyemiz var. Herkese bir hediye düşecek. Şu şekilde yapacağız. Ee, çekilişi ilk kazanan arkadaşa istediğini, ikinci kazanan arkadaşa kalandan istediğini, üç ve dörtte kalanları paylaşacak. Yani ilk kazanan, yani şansına güvenen, en çok şey yapan, e, puanı, entry'yi kazanan istediğini alacak içinden bir tanesini. Hepinize ş-, iyi şans diliyorum. Çekilişe katılmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşarak bunu da onların da şansını arttırmakla birlikte kendi şansınızı daha da arttırabilirsiniz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.